Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesinde bir ailenin borçlarını kapatmak için ödünç aldığı para ve altınlar çalındı. Aile yaklaşık iki aydır bulunamayan hırsızların bir an önce bulunmasını istedi.
Hırsızlık olayı otuz bir Temmuz'da Kurban Bayramı'nın birinci günü yaşandı. Evde kimsenin olmamasını fırsat bilen iki kadın Eyyubiye ilçesinde İbrahim Tuncer'e ait eve girdi. Kadın hırsızlar iddiaya göre İbrahim Tuncer'in arkadaşlarından borcunu kapatmak için ödünç aldığı yirmi beş bin lira değerindeki bir miktar altın ve on sekiz bin lirayı çalarak izlerini kaybettirdi. Durumu polis ekiplerine bildiren Tuncer, yaklaşık iki aydır bulunamayan hırsızların bulunması ve mağduriyetlerinin giderilmesi için yardım istedi. Güvenlik kamerasına da yansıyan görüntülerde Tuncer'e ait eve iki kadının girdiği, yaklaşık yirmi dakika içeride kaldıktan sonra binadan çıkarak uzaklaştığı görülüyor.
Cebimde bir on sekiz bin beş yüz yirmi bin civarı para vardı. Ve çocukların gardırobunun çekmecesinde iki adet küpesi vardı. Ee, bayramın ikinci günü gardırobun dağıldığını eve geldiğimizde ondan sonra çekmecelere kurcalandığını gördük. Emniyet birimine haber verdik. Parmak izi falan alındı. Yaklaşık e, bir aya yakındır emniyet birimine bilgi vermişiz. İki bayanın eve girdiğini, çıktığını, parayı bölüştüklerini verdik. Bizim, bizim evet kameradan gördük. Ondan sonra cadde üstündeki bütün kamera kayıtlarını kendi imkanlarımla tespit ettim. E, emniyet birimlerine teslim ettim. Kendileri de geldi aldılar. Benim ricam emniyet birimlerinden bu paraları bulmalarını, e, ihtiyaç sahibiyim. Çek borcum var, borç almıştım. E, emniyete de gittiğim zaman pek ilgilenmediğini görüyorum. Yani devlet birimlerinden, emniyetten ricam bu hırsızların peşine düşmeleri, bu bayanların peşine düşmeleri. Allah rızası için olsun. Ben de ticarete başlamışım. Ee, bir çek ödemem vardı. Ödeme için parayı aldım. Bayram üzeri olduğu için evde bıraktım. Ee, bayramdan sonra ödeyeyim dedim. Ve bayramın ikinci günü cebime baktığımda parayı ve çocukların altının olmadığını fark ettik. Ve emniyet birimlerine haber verdik. Kapıda zorlanma yok. Kapıda e, herhalde e, kimlikle falan açmışlar. E, zaten yaklaşık bir yirmi beş otuz dakikada yukarıda binanın içinde kalmışlar. Ve aynı gün içerisinde de binada kalan hiç kimse yoktu. Kendi ailem de gitmişti.